Efendim.
Benim canım sıkılıyor.
Bekle, birazdan hainlik oyununa başlayacağız. Babamız da gelecekmiş sanırım. Öyle duydum.
Babam gelmedi geriye. Abi sen yokken ben bu adamın kafasına bıçak attım he.
Birazdan gelir. Harbiden lan adam kesik. Bundan sonra bunun üstüne Grandma büyük anne yazıyor ama bundan sonra bundan sonra sana kesik yüz diyoruz.
Dur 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 dur. Ben iki dakika şunu öldüreceğim. Kaç kaç.
Buna bu. Tamam lan.
Çat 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 çat.
Dur dur. Burada popüler gezici geldi. Ve iki tane piç kurusu. Aa baba gelmedi. Neyse bir, bir dahaki tura gelir.
İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa birisi çıktı.
Kardeşim bir dakika daha uçuş. Bir dakika daha uzağa değil, nasıl gidiyorsun lan?
Şu an içeride kaptan sürüyor. Kaptan babamız olabilir mi? Dur bir dakika lan, babamız da ninja. Aa mavi geldi. Bro ne yapıyorsun? İyiyim kanka. Senin üstünde neden Lu yazıyor? Bilmiyorum. Senin ben ağzına. Aa baba geldi.
Baba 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 bana gelirken şeker, dondurma, jelibon, şey içecek, kola, cips aldın mı?
Oğlum ben götümden para mı sıçıyorum?
<laughs> Bugün bir de elli, bugün elli kuruş attım bak sıçtığın para.
<laughs>
Aldın mı? Aldın.
Ana, annemiz baba kılığına girmiş.
Baba.
Anne lan bu. Annemiz. Anne, impostorsan sakın annemizi öldürme, o bizim annemiz.
Bana ne lan? Annem beni hiç doyurmadı. Babam doyurdu.
Doyurmadı mı?
Evet ben hiç yemek.
Lan iki gündür senin için kimya parası yerine başka para yapıyor.
Ağzına tükürdüm görevi, bok gibi görev.
Aa elektriği kestiler. Elek kesmemişler.
Ya oyun oynayamıyorum.
Kırmızı! Kırmızı gözümün önünde.
Tamam bağırma bağırma.
Gözümün önünde pembeyi öldürdü. <laughs>
Kanka niye bağırdın, yan tarafa ses gitti. Ayıp değil mi?
Tamam kanka ne? <laughs> Neyse devam.
Bağırma. Ayıp değil mi lan, yan tarafa ses gidiyor.
Neyse devam lan. Evet. Kırmızıya oy verdin değil mi?
Kanka her tarafta bebek uyan. İnsan bağırır mı?
Tamam lan abartma. Evet bu videoyu yarıda kesiyoruz. Devam.
Kırmızı gözümün önünde.
Edu, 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 edu.
Sen de gerçek bebek taklidi yapma kardeşim. Annemi utandırıyorsun.
Anne.
Oğlum gerçekten utandırıyorsun beni.
Utan. Anneler utanmaz.
Kırmızı hala oy vermedin.
Bir dakika, ben neden bebek taklidi yapıyorum lan?
Küçük taklidi yapıyorum bebek. Orta yaş ikinci sınıfa giriyormuş gibi.
Bak ben ikinci sınıfa gidiyorum. Hepinizi tek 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 keserim. Aa.
Annemizi bile mi? Beni bil, abini nasıl döveceksin? Senin ağzını burnunu kırarım. Ya imposter benim.
Asker çağırırım.
Ebesinde nikah.
Hadi adam sen gel impostor ol, beni kes lan. Hadi.
Kırmızılı.
Ne bakıyorsun? Ne oldu le?
Artık oy ver.
Lan bana suç atıyor olamaz. Abi bana suç attı. Abi.
Oğlum sen kimin kardeşine suç atıyorsun lan? Kırmızı piç kurusu. Aa, adamı oyundan attık. Oylarımız boşa gitti.
Oh iyi.
Turuncuya ver.
Dur. Bir dakika, ben skip demiştim. Geç demiştim. Olmuyor.
Ben değil. Herkes geçti biz zaten.
Babam küfür etti.
Kahverengi bana, osuruk çocuk bana oy vermiş.
İmpostor kim acaba? Aa. İnşallah.
Oğlum ben ventten geçmek istiyorum ama geçemiyorum. Imposter değilim ki.
Abi bir gitsin Allah aşkına, gelme, ben şu delikten.
Lan oksijeni sıfırladılar. Koşun.
Gitmeyin salak impostor. Abi gel biz gitmeyelim.
Bence de.
Salak impostor.
Dur bir dakika. Gel. Al, bro ne yapıyor?
Bak. Blue.
Bro sence buradan geçmem mantıklı mı? Neden ki? Ben olsaydım katilin yanından geçmezdim. Çekil. Kardeşim çekil. Katil benim.
Yemin et.
Kimseye söyleme Berat, yoksa küfür ederim. Gel buraya.
Abi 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 bir şey yapma abi.
Reportla. Kim benim kankamı? Hangi mal benim kankamı öldürdü?
Ben. Abim abim öldürdü.
Biri Bro'yu öldürmüş. Kahverengi diyorlar.
Kanka. Kanka. Bak. Purple imposter, no orange imposter.
Ya.
Orange.
Osuruk çocuk, sen çok komiksin ama senden şüpheleniyoruz.
Hayır ben de ben osuruğunu seviyorum. Atamam onu ben oyundan.
Ama artık oy verdin. Kanka oyunum kasmıyor, mobil veri açık. Kırmızı kırmızı.
Ay.
Siyah. Lan. Annemiz neden senden şüphelendi?
Anne ben değilim ya.
Oğlum ama. Osuruk çocuk yine bana oy verdi. Annemiz gerçekten bizi uzay boşluğuna fırlatmak mı istiyor? Hayda.
Abi, abi.
Efendim.
Beni öldürsene.
Hayır.
Lütfen.
Yoksa yine tek şu kanka Lime'ı öldüreceğiz.
Abi bana gerçekten ben öldüreceğim. Lütfen. Bir kez insan olayım.
Al.
Neyse. Abi insanlar nerede?
Bilmiyorum ama Lime'ı bulursan etrafta kimse yoksa direkt öldür.
Abi ha buradaymışsın. Abi beni bekle.
Al Lime burada öldürdüm.
Abi burada insan var.
Ha siktir. <laughs>
Sıçtık. Yemin ederim sıçtık. Artık benim özel gücünü alıyorum.
Yellow ya. Blue mu? Lan Blue öldü.
<laughs> Blue.
<laughs> Abi purple or white diyor, ben yellow değil.
Salak.
<laughs> Adamların gözlerini öldürdüm.
Adamlar, adamların gözünün önünde öldüren adamlar başkasına oy veriyor. Ay salak ya.
Lan! Annemiz ve sarı bana oy vermiş. Senle ben de zaten sarıya oy verdim.
Ay. Ne oldu?
Adamların gözünü.
Adam başkasına oy veriyor.
Adamların gözü kanka. Bizim acil Yellow'u yok etmemiz lazım. Annemizi yok edemeyiz. Ailecek bunu kazanalım be kardeş.
Hadi. Ay adamların gözünün önünde öldürüyoruz. Adamlar başkasına oy veriyor.
Yine en önemli şey reaktör sırası.
Anne. Buradaymış.
Efendim oğlum.
Sen ne yapıyorsun? Anne sen sarıyı gördün mü hiç?
İyiyim. Hayır.
Hı.
Sadece başladığımızda gördüm. Sonra nereye gittiğini pek görmedim. Bye.
Anneyi gönder, anneyi gönder. Anneyi gönder. Anne üzgün mü? Seni uzay boşluğuna fırlatacağız.
Ben hayır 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 hayır.
Ve bedenine bir meteor çarpacak. Belki o meteor biz olacağız.
Böp böp. Kanka bir dakika, ben ne kazan kanka ben ne kazanıyorum? Kanka. Kanka ben kesin iki kez üst üste imposter oldum, herkes beni eledi.
O ilk partaydı. Parttaydı.
Kanka kanka başka bir gün.
Görürsünüz.
Sen yoktun o zaman. Nasıl defat oluyorum ya?
Kanka sen masumdun ya.
Ben nasıl ölmedim?
Masumdun. Ama yine de masumdun.